Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün iSro Hibe'deyiz. Ee, hemen şöyle bir tane reverse alıyorum. Şu anda Dağımı Tep çarındayız gördüğünüz gibi. Furkan Reis'in çarıydı. Mehmet'in artık. Onlara da buradan selamlar. Ee, video geçmeden önce kanala bir abone olup videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu anda yardırıyorum. T G çıktı. Yetişmem lazım. Hibe çok kalabalık biliyorsunuz. Tıklım tıklım server. Ee, o yüzden <laughs> hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada T G aramaya başladım. Umarım buluruz diyorum. Umarım buluruz diyorum. Bu çarın title'ı var mı? Allah kahretsin, title yok. Ee, Zerki de yok o yüzden. Şu anda T G çıktı gördüğünüz gibi. Tiger Girl. Hemen onu aramaya başlayalım. Unique parti var mı yok mu bilmiyorum derken kesti adam ya. Ulan nerede kesti acaba? İşte çok hızlı arkadaşlar. Server o kadar kalabalık ki direkt indiriyorlar. Ee, bu arada şu bottan girmediğim için şunu açacağım. H P M P ayarlayalım. Çarı şöyle bir koyalım. Ee, sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Umarım gününüz güzel geçiyordur, haftanız falan. Ee, yapıştırmaya devam arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Büyük ihtimalle kesin burada buldu ha. Ben sana söyleyeyim. Oğlum bunu açtık mı? Şöyle arttır bakayım. Neyse yapacak bir şey yok. Bir return atalım. Dönelim abi. Ee, bu arada epinyol nokta com'u ziyaret etmeyi ve I M P S R O kodunu referans ve indirimlerde kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Kendime de bir şapka taktım. Normalde hiç alışık olmadığım bir şey. Bir takayım dedim. Videoyu böyle yapalım dedim. Şu anda bu çardayız arkadaşlar. Bir takılacağız. Hibe'nin durumuna e, bir bakalım. Keyfi meyfi takılalım falan dedim. P V P atanlar var mı? Onlara bakacağız biraz. Bir slottan çıkalım artık dedim. Zaten slot videosu da gelecek. Ondan yana sıkıntı yok. Şu anda gördüğünüz gibi parti promlar on. Gayet iyi abi. Ama server çok aktif. Yani server çok aktif. Server gayet iyi durumda. Bir tane daha reverse alalım. Elimize tutalım. Bu arada az önce pahalıya almışız. Onu da söyleyeyim. Adam artı dokuz bastı. Bizim elimizdeki Moon artı yedi. Şöyle bir Doğang'a gideceğim. P P atanlar var mı onlara bakacağım. Bakalım P P atıyorlar mı atmıyorlar mı? Bizimkisi kendi guildini kurmuş. yüz level yapmış neredeyse. Maşallah. Ama burada bayağı bir çar var. Hmm, burada bir arkadaş partisini ayarlıyor gibi bir şey galiba. Şu anlık P P atanlar yok ama bazen oluyor. Denk geliyorum. Onları da bulacağız zamanla <laughs> umarım diyelim. Bakalım şöyle stallar mıtallar şekli arkadaşlar. Abi şöyle bir bakınıyorum da hani dikkat çekici ne var diye. Stall olarak hani sağlamından immo itemlar diyor mesela. Ulan iki yüz elli M satıyorlar ha. Immolar düşmüş bile. Fight düştü galiba. Geçen öyle bir duyum aldım. Gerçek mi bu duyum bilmiyorum. Fight düştü mü? Diyeceğim de fight nasıl düşebilir ki şu an? Bilmiyorum. Herhalde düşmüyor ya. Şeyi bitirmesi gerekiyor sonuçta. Kartları falan yapması gerekiyor. Bilmiyorum. Herhalde olmadı henüz o. Çünkü onun görevi daha açılmamıştır diye tahmin ediyorum. Ha belki de düşmüştür. Bilemeyiz.
Ee, o yüzden pek bir yorum yapamayacağım bilmediğim bir konu olduğu için. Şu anda bu şekilde. Bunun deposunda ne varmış bu çarın abi? Bayağı pet biriktirmiş. Güzel. Bu ne? sekiz degrenin. Ha, bak Sun artı yedisi vardı bu çarın bir ara. Aynen. dokuz degrenin de Sun artı yedisi vardı. Şimdi Moon artı yedi kullanıyor. İş yapar, sıkıntı yok. Bu deposunda bir şey var mı? Bak on bir Nova artı iki gördün mü? on bir Nova'ları biriktiriyor. G M sana sövdüm diye mi çarımın sürekli, çarımın sürekli barı patlak yazmış arkadaş. <laughs> Oo, artı ona attı lan adam. Vay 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 vay. Kral artı on beşe git. Go go go. Beyler buralar vallahi kalabalık. Şimdi biz ne yapsak diye düşünüyorum. Ee, ünik bir tane denk getirsek de ünik patlatsak güzel olur diye düşünüyorum ama işte az önce denk geldi. Kaçırdık. Neyse bir Hotan'a kayalım abi. Hatta ünik parti var mı ya? Ünik partiye bakıyorum ben. Ünik parti, ünik parti, ünik parti. Hmm, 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 hmm. Jangan Cave varmış. Adam Fenerlileri sövmüş. Bir tane parti from'da onu gördüm. Ayıp, ayıp, ayıp. Ben de Fenerliyim, ayıp. Şöyle bakıyorum. S C yazmış. Ulan ne return attınız be kardeşim. Şuradan uzaklaşalım azıcık. Vallahi güzel bir ünik parti yok galiba sanki ya. Vallahi billahi yok ya. Vallahi billahi yok. Yemin ederim yok. Şu anda yapabileceğimiz tek şey ünik aramak. Çünkü bir anda sö- bir anda çara girdim, bir anda dedim bir takılalım, bir gireyim falan. Petinde de hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir şey yapalım lan. Dur dur. Alex'e kayalım. Diyeceğim de Alex kapalı oğlum. Alex'e nasıl gidelim? Bir dakika, Alex kapalı. Ben ne diyorum ya? Jangan Cave'e gidelim diyecektim. Oraya bakalım diyecektim. Çünkü biliyorsunuz ki daha kendi çarlarımızda Jangan Cave'e geçemedik. Bir size Jangan Cave'i göstereyim. Hatta bir tane reverse atsam ya da atmayayım ya. Şuradan şuraya yürüyelim anasını satayım. Oğlum bu çarın peti vardı sanki. Yokmuş. Gel kardeşim beraber gidelim. Bu ne zaman bitiyor? yirmi bir saniye. Burada arkadaş artı basıyor galiba diyeceğim de bufflanıyor. Sanmıyorum artı bastığını. Hemen gidelim abi. Şunun şeyini arttırsana daha hızlı kaçsın ya. Zaten S P yok. Şu tomba bir girelim. Zaten şuradan şurası olduğu için yürüyelim. E, baktık abi Unique atıyor. Reverse hazır zaten patlatırız hemen. Ama Unique'i çok hızlı kovalıyorlar yani. Görmek lazım. Kim ne yapıyor, kim ne ediyor. Bakalım abi. Bu arada havalar da harbi soğudu arkadaşlar. Benim tişörtle durduğuma bakmayın. Isıtıcı falan açık. Yani idare ediyoruz diyebilirim. <clears throat> Bakalım böyle devam şimdilik.
Hadi kardeşim ya. Bu yüzde doksan sekize de çekilmiyor yani. yüzde yüz yirmi olacak. Uçardık şu an anasını satayım. Neyse girişini de açayım arkadaşlar ben. Kaydederken adam artı on bir yaptı. Üf. Ne diyorsun ya? Reis artı on bire patlattı vallahi ha. Aa bakın yanımdan kim geçiyor? Bak bak. Gökhan Aşkın'ın çar gidiyor. Platinum V I P maşallah anasını satayım. Vallahi fena gidiyor. Reis yetişemiyoruz biz sana ya Gökhan abi. Buradan da sağ olsun. Ee, sevdiğim bir konuda yardımcı oldu bana. O da biliyor zaten kendisine konuda yardımcı olduğunu. Ona da selamlar buradan Guild'imizin saygıdeğer üyelerinden. Yapıştır abi, şuraya bir girelim ya. P P yapalım falan filan diye, diyenler var şu an globalde, onları okuyorum. P P dönerse gider izleriz abi. Gider izleriz. Şöyle bir oturalım abi, tık. Evet, burada lag bir tık söz konusu arkadaşlar. Bir tık lag söz konusu. Bakalım kasılanları görelim. Eller havaya beyler. Futu diyor. Futuristikle alakası olmayan bir guild. Kasılanlar var maşallah. Parti var burada. İbe'nin durumu bu. Kasılanlar bol. Burada da bir parti var. Burada da bir parti var. Bakıyorum şöyle. Aynen. Sağda var mı? Şuralarda da vardır. Şöyle birazcık şu koridorlara gidelim. Biraz koridorlara bakalım. Buralarda net vardır ya parti bu arada. Bence. Şu yukarıda olmama ihtimali yok zaten. Şu köprüyü geçince. Aa bak şurada varmış. Durun oğlum, vurmayın lan. Hmm, buralarda kasılanlar var. Ben şu an şeyi merak ediyorum. Acaba burada ünik var mı? Varsa bir kesebiliriz. Bu arada devri bastım biraz daha hızlı gidelim diye. Lan var ya, buralarda gelmeli bayağı oluyor ya. Aa burada kasılan biri var. Değil mi? Bir parti çar var gibi duruyor. Herhalde diğerleri de. Aa aynen, bir parti çar varmış burada. Ünik var mı lan burada? Bu ne oğlum, parti geldi. L T P yapıyor kardeşimiz. Burada kasılanlar var. Yani oyun yoğun. Güzel. Bu çara girdik. Ünik nasip olmadı. Hafif bir takıldık bu çarla ama şu anda ünik çıkmıyor arkadaşlar. Çıksa direkt keselim diyeceğim de yani ünik yok ortalıkta. Neyse, Jangan Cave'i göstermiş olduk. Bu videoluk da böyle olsun. Çünkü Jangan Cave'i göstermek istediğimi söylemiştim. Slot, e, parti slotumuzda biliyorsunuz ki o videoda. Ama daha biz o e, kıvama gelemedik. Yani hala bir yetmişlere falan bir tık az kaldı. O zaten onunla alakalı da video gelecek. Belki bundan önce, belki bundan sonra izlersiniz, bilmiyorum. E, görürsünüz yani. Daha var. O yüzden bu çarla da bir Jangan Cave'i görmüş olduk arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. E, keyif aldıysanız ne mutlu bana. O yüzden şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.